Elimden geldiğince hemcinslerimin, özellikle de yaşı menopoz, perimenopoz, postmenopoz dönemde olan kadınların sağlığını korumak için elimden geleni yapacağım. E, gebelerimizin sağlığını korumak için herkes çaba gösteriyor. Ama belli yaş ve üzeri kadınlara sanki tedavülden kalkmak üzere olan bir para gibi. Zaten doğurmayacaksın, menopozda yakın. Rahimini alalım. Doğurmayacaksın, ne gerek var, rahimini alalım. Hormona da gerek yok, boş versen. Bu doğal bir şey diyerek sağlıklarının önemsizleştirmesine, bir nevi hani derler ya yaş altmış iş bitmiş gibi muamele görmelerine karşıyım. Bu sebeple elimden geldiğince menopoz ve menopoz sonrası dönemdeki kadınların sağlığının korunması için bilgilendirme videoları çekmeye devam edeceğim.